Ünlü modacı Gülşah Saraçoğlu ile şarkıcı Demet Akalın'ın arası geçtiğimiz yıl magazin gündemine damgasını vuran Gülşah Saraçoğlu Deha Bilimlier iddiası nedeniyle açılmıştı. Demet Akalın'ın "ben onu uyardım" dediği ünlü modacı hem artık eski dostu olan ünlü şarkıcı hem de adının aşk dedikodularına karıştığı Deha Bilimlier hakkında konuştu. "Seni kırmış ya da üzen biri yanına otursa ne yaparsın" sorusuyla karşılaşan Gülşah Saraçoğlu, "Kalkar giderim. O kişi benim hayatımı mahvetti. Ellerine sağlık. İlişki yaşadığım biri değildi. Geçmedi. Hayat boyu da geçmeyecek. Çok kızgın ve öfkeliyim. Ona her şeye rağmen hakkımı helal ettim. Öteki dünyada karşılaşmamak için" dedi.
Bu arada kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Yorumlarınızı da bekliyoruz.
2017 yılında nikah masasına oturan Fahriye Evcen ve Burak Özçivit şimdilerde ikinci kez anne baba olacak olmanın heyecanını yaşıyor. Hamilelik sürecini dinlenerek geçirmeyi tercih eden güzel oyuncu zaman zaman sosyal medya paylaşımlarıyla adından söz ettiriyor. Asansörde ayna karşısında poz veren Evcen, sosyal medya hesabından ilk kez bu kadar belirginleşen karnını paylaştı. Serenay Sarıkaya ile başrolünü paylaştığı Şahmeran dizisinin çekimleri için Adana'da olan oyuncu Burak Deniz, alkolü fazla kaçırınca oteli birbirine katmış, Nilperi Şahinkaya'ya küfürler savurmuştu. Çirkin saldırı sonrası ünlü oyuncu Şahinkaya'dan özür dilemişti. Olayla ilgili hukuki süreç başlatan Nilperi Şahinkaya, Burak Deniz'in özürlerine rağmen affetmeyeceğini de belirtmişti. Son olarak Emre Yusufi kendi eserinin de bulunduğu Make Pop Art Great Again sergisinin açılış davetine sevgilisi Nilperi Şahinkaya ile katıldı. Nilperi Şahinkaya Eylül ayında Adana'da Burak Deniz'le yaşadığı kavga ile ilgili sorular üzerine süreç devam ediyor. Savcı atandı. Uzun zaman olduğu için geri adım mı attınız diye soruyorlar. Öyle bir şey yok diyerek özürle kapanacak bir konu değil bu. Kimsenin de barışma için vesile olmasına gerek yok. Kişisel birçok sorun var. Bu özre ikna olmamak için çok sebebim var. Ancak açıklayamam dedi. Manken Şevval Şahin, Yiğit Markus Aral'la 2 yıllık ilişkisinin ardından işletmeci Murat Kazancıoğlu ile geçen Temmuz ayında aşk yaşamaya başlamıştı. Şahin'in sevgilisinin ailesi tarafından istenmediği söylenmişti. Bu dedikoduların yalanlanmasının ardından çift ayrılık kararı aldı. Aşk karelerini sosyal medya hesaplarından silen ikili birbirlerini takip etmeyi de bıraktılar.
Dünyanın en tatlı anası ve halasıyla tanıştırayım mı sizi?
Cehennemin bir ucundayız ya.
Çay bekliyorlar, dondular ayol.